Siz de burada gördüğünüz gibi hareketli bir arka plan istiyorsanız beni izleyin. Öncelikle Microsoft Store'a gidip Lively'yi indirmemiz gerekiyor. İndireceğimiz program bu. Google'dan direkt indirebilirsiniz. Microsoft'tan indirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. İndirip aç diyebilirsiniz arkadaşlar. Uygulama açıldıktan sonra bize kendiliğinden gelen üç beş tane şey var. Yani şöyle göstereyim. Şu an arka planım bu. Monitörümü seçmem lazım önce. Monitörümü bu yapacağım. Ki siz daha rahat görün. Ben şunu da çok beğendim mesela. Böyle yaptığımda mesela bu arka planın arkadaşlar şöyle tatlı bir olayı var. RAM kullanım miktarı, C P U, G P U gibi şeyleri görebiliyoruz. Ama siz daha da kişileştirip özel bir şey eklemek istiyorsunuz varsayalım. Ben size şöyle bir site bırakayım. Bunun bin bir türlü sitesi vardır. Ben bunu buldum otomatik. Ben direkt buradan buldum yaptığım şeyde. Animeci arkadaşlar için güzel şeyler var. Gamer kitlesi için de çok tatlı şeyler var. Burada tatlı bir Valorant şeyi var mesela. Valorant'a tıkladığımızda daha fazla var mıymış? Daha fazla varmış. Oyun kısmına geldiğimizde burada Jinx'i görüyoruz. Spider-Man görüyoruz. Bir ton oyun görebiliyoruz çok rahatlıkla. Şimdi yapmanız gerekene gelelim. Yapmanız gereken buradan bir tane herhangi bir şey beğenmek. Evet, bulduğunuzu varsayıyorum. Burada H D ve dört K seçenekleri sunuyor bize. Benim monitörüm zaten H D. dört K indirmeme gerek yok. Tamamen size kalmış. H D dosyamı ben indirdim buraya. Sonra buraya gelip artı simgesine basmam gerekiyor. Bir dosya seçi dedim. Gojo'yu seçtim. Açıklama falan girin diyor. Girmenize hiç gerek yok. Tamam dedim. Çok tatlı oldu. Evet. Kesinlikle çok güzel oldu. Arkadaşlar buraya istediğiniz kadar şey ekleyebilirsiniz. Şöyle hatta klasiktir. Hoşunuza gider belki. Hatta burada olanları özelleştirme seçeneğimiz de var. Şöyle göstereyim. Özelleştir. Renklerini ayarlayabiliyoruz. Siz dersiniz ben tam hacker olayım. Nerede yeşili bulamadım. Şöyle yeşil yapayım. Arkadaşlar böyle istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Umarım net olarak anlatabilmişimdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.